Hikayenin başladığı yerdesin. Sen yenisin. Herkes ve her yer için. Seni merak edecekler. Keşfetmek isteyecekler. Sen gelecek yüzyılsın. Sana ulaşmak isteyecekler. Sen üniversitesiyle ayrıcalıklı olansın. Nereden mezun olmuş diyecekler. Biz gösterelim öyleyse. Bugünden yarına, yarından geleceğe eğitimin yeni yüzyılını tasarlayan yenilikçi bir üniversite. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi. Geleceğe dokunan projeler üretmeye odaklı eğitim sistemiyle öğrencilerini ileri görüşlü, inovatif, araştırmacı ve geliştirmeci ruha sahip, farklı disiplinleri tanıyarak akılcı çözümler üreten bireyler haline getiren İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi, Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Hukuk Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İletişim Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Meslek Yüksekokulu ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'yla yaşama değer katıyor, sürdürülebilir başarılar için öğrencilerine nitelikler ve özel yetkinlikler kazandırıyor. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi, Fen, Sağlık ve Sosyal Bilimler Enstitülerinde yüksek lisans ve doktora eğitimini geleceğe yön verecek, mesleki yeterliliğini tüm platformlarda kanıtlayacak, akademik ve bilimsel çalışmalarıyla insanlığa yarar sağlayacak bireyler yetiştirmeyi hedefliyor. Dünya çapında başarılar elde etmeye hazırlanan bireyler, İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin yabancı dil öğrenimindeki bütün kalıpları ortadan kaldıran metotlarıyla uluslararası boyutta iletişim gücüne sahip oluyorlar. Köklü geçmişi ve gelenekleriyle yedi kıtanın en iyi üniversitelerinde akademik kariyer ve bilimsel çalışmaları sonucunda saygınlık ve ün kazanan akademisyenlerin yer aldığı İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi, yüksek endüstri ilkelerine göre tasarlanmış laboratuvarlarında kamu ve özel kurumların partnerliğiyle Ar Ge alanında da önemli projelere imzasını atıyor. Sağlık, fen, sosyal bilimler başta olmak üzere farklı disiplinlerdeki gelişmeleri yakından takip eden İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi, teknolojiden dijital hayata, sanattan kültüre, spordan bilime tüm alanlarda dünyaya eş zamanlı güncel eğitim sunuyor. Vatan Sağlık ve Eğitim Vakfı tarafından geleceğe yön verecek bireyler yetiştirmek hedefiyle iki bin dokuz yılında kurulan İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi, geniş burs olanakları, engelsiz yaşam, spor ve sosyal alanları, çift anadal, yan dal imkanları ve küresel işbirlikleriyle hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki öğrenciler için mükemmel ayrıcalıklar oluşturuyor, gençleri yeni yüzyıllara taşıyor. İnsanlığa ve değerlere saygılı doktor, diş hekimi, eczacı ve hemşireler, Doğaya, tarihe saygılı, güçlü kültürel altyapısı ve farklı bakış açısıyla yaşam konforu tasarlayan mimar ve mühendisler, adaleti birincil ihtiyaç olarak gören hukukçular, hayata artı değer katan ekonomist ve siyasetçiler, kamu ve özel kuruluşların inovatif yönetici adayları, yeni nesil iletişimciler, farkındalık düzeyi yüksek, eleştirel ve analitik düşünebilen, yaratıcı fikirler üretebilen bilim insanları yeni yüzyılı, yeni yüzyıllı olmanın ayrıcalığıyla tasarlıyor. Sadece eğitim hayatındaki birkaç yıl için değil, gelecek yüzyıl için yeni heyecanların ve yeni keşiflerin başladığı yerde İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nde buluşalım.